İç Anadolu'da yetişen siyah kaplanlar bunlar.
Siyah kaplan. Başka köpek tanımam ben bunları mesela.
Harun Köybaşı YouTube kanalından herkese selamlar. Haymanalı Cino Emmi ve efsane Haymana karaları ile ilgili çok güzel bir derleme videosu hazırladım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Hadi videoya başlayalım.
Sahibini 10 tane de köpek olsa kesinlikle teslim etmez.
Ya da birisi bana bir el kaldırsın. Bitti yani.
Deneyebilir miyiz?
Kaldır.
Yok. Oha, harbiden, harbiden ha. <laughs>
5 tane kurdu çıkarttılar kamışın içinden. Birini ayırdılar, öldürdüler orada. Yani ispatlı şahitli bu ele şey değil. Bu köpeklerin canı pek. Her şeye dayanıklı.
Gözü kara.
Gözü kara. Boğuşmaya, kaçmaya, adama, yani canavara süper bu köpekler.
Emekçi bir ismin yanındayız sevgili arkadaşlar. Yanımızda kim var abi, kendini bir tanıtır mısın?
Ben Haymana Totaklı Cino.
Cino Emmi. Bütün Haymana'nın Cino Emmi veya Aga olarak tanıdığı. Ağa mı derler, Aga mı derler?
Emmedirler, dayıdırlar, Cino dayı.
Cino Emmi, sen burada Haymana karaları besliyorsun. Senin hikayen şöyle, bildiğim kadarıyla izleyicilerimize aktarayım. Senin elindeki Haymana karalarının soyları 60 yıllık soylar.
Daha fazla.
Daha mı fazla?
Daha fazla.
Cino Emmi, Türkiye'de Haymana karası olarak veya Türkiye'de demeyeyim, zaten bu köpekler Haymana'ya özel köpekler.
Haymana.
Haymana'da Haymana karasının bütün özelliklerini %100 taşıyan bir köpek diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz.
Biraz bahseder misin bize?
Vallahi bu köpekler sıcağa, soğuğa çok dayanıklı. Dağa, her tarafta uygun bu köpekler. Ama bu köpekleri bilen bilir, bilmeyen heder eder. Bu köpekler bambaşka. Bunlar ne Sivas'a benzer, ne öbürüne ne başkasına.
Çocukluktan beri aynı bu köpeklerle amcamgilden, dedemgilden, babamgilden gördüğümüzün peşinde gidiyoruz abi.
Vallahi diyorum ya, Haymana karaları çok özel köpekler. Bir de beni Haymana karalarında sevgili arkadaşlar en çok etkileyen mevzu şu oldu. Kangal'da veya işte Anadolu çoban köpeğinde eşliyorsun. Altından gelen yavrular anne babaya benzemiyor bazıları. Bazıları çok benziyor.
Köpeklerin lafını kestim abi. Şu köpek bunun yavrusu. Aynılar. Ayırt edemezsin. Sadece o biraz kalın.
Bunların hepsinden dediniz, altından aynı tipler gelir.
Aynı, aynı.
Aynı tip abi. Şimdi köpek meydanda zaten aynı bunun yavrusu.
Bunları hangi köpeğe atarsan orijinal çıkar.
Nasıl yani, hangi köpeği derken?
Yani mesela beyaz köpeğe de çeksek siyah çıkar bunlardan.
Allah Allah.
Tabii.
Beyaz köpeği bile bunları eşle simsiyah çıkıyor ha.
Süt beyaz köpeğe çeksen aynı siyah çıkar bunlar. Simsiyah çıkar.
Burası bizim çoban evimiz Cino Emmi.
Burası bizim çoban evimiz. Yaz kış kaldığımız bir yer.
Burada öyle şehirdeki gibi elektrik, su, doğalgaz, internet yok.
Yok, yok, yok.
Burada
Zoba var, dışarıda tezek var.
aynen.
Çayımızı demlik. Gelen giden hep dostlarımızı burada ağırlayık.
Cino emmi.
Bu köpeklerin canı pek. Her şeye dayanıklı.
Gözü kara.
Gözü kara. Boğuşmaya, kaçmaya, adama, yani canavara süper bu köpekler.
Diğer sürü köpekleriyle de hani çok şey yapıyor.
Tabi tabi. Diğer sürü köpekleriyle de karşılaştığı zaman yok.
Kendini de ezdirmiyor.
Alta imkanı yok. Alta vermezler birbirine. Yani iyi köpekler, süper köpekler. Yani bu ırklar ne yandan nasıl geldi Haymana tarafına, kimler tarafından oluştu? Daha şu anda bilen yok, araştıran yok yani.
Peki şunu merak ediyorum. Cüsse olarak Kangal'dan daha cüsseli köpekler, daha iriler, daha kemikleri daha iri yapılı belli ki.
Cüsteli, cüsteli. Tabi.
Peki bu cüsseli oluşları arazide koşarken, kurdun peşine giderken falan atletik olmaz.
Atletik olmaları yani.
Yani Kangal'dan
Daha atletik. Kangal'dan daha pratik bunlar bence.
ama daha kilolu.
Yani çoğu değil ki işte siyah köpekten koyunum ürküyor. Benim davarımda beyaz köpekten ürküyor.
He, öyle alıştı çünkü.
He, yani gelsin bir beyaz köpek at, perem perem olur benim koyunum.
Her biri bir tarafa giderdi.
He, ama kara köpek devamlı içinde. Bir tane ürkmez.
Öyle alıştıkları için.
He, yani kara köpek eniklikten alışıyor.
Şeye getireceğim konuyu. Aslında kangallar da şu anda mesela sürü performansı olarak zaten kangal şu an Türkiye'deki aslında sürüde kullanma alanında tescillenmiş bir köpek. Hani sürü performansı konusunda.
Ya ben şimdi kangal köpeklerini hiçbir zaman kötülemek istemiyorum.
Evet.
Onlar da bizim köpeklerimiz ama şimdi o kangal köpeklerini bazı köpek dövüştürenler falan var ya, malaklıya çekti şuna ya, kangalı bozdular. Bozmasalardı kangal köpekler iyiydi.
Abi ben burada bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sohbetiniz, muhabbetiniz.
Asas ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ ol, ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Estağfurullah. Böyle bir ortamlarda, böyle doğal, samimi, güzel ortamlarda bulunmak bize çok keyif veriyor. İzleyicilerimiz de eminim çok beğeneceklerdir.
Bize de çok keyif verdi.
Onlardan da, izleyicilerimizden de ricamız videoyu beğendilerse beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerini olumlu veya olumsuz yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmasınlar.
Sağ ol, Allah razı olsun. He.
Kendinize iyi bakın.